Merhaba arkadaşlar, kanalımın sevgili ve değerli izleyicileri, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Kalp Yarası dizisinin son dakika haberini paylaşıyoruz. ATV ekranlarının popüler dizisi Kalp Yarası'nda hayranlarını üzen bir haber geldi. En son dizi oyuncusu olan Gökhan Alkan ve Yağmur Tanrısevsin virüse yakalandı ve çekimleri engel olurken bugün de bir oyuncunun diziye veda edeceği öğrenildi. Peki Kalp Yarası'nda oyuncu işte bize veda eden isim Gökhan Alkan, Yağmur Tanrısevsin, Merve Çağıran, Toprak Adıgüzel, Şenay Gürler gibi birçok başarılı isim yer alıyor. Kalp Yarası dizisinden hayranlarını üzen haber geldi. Haberi gören de Zümrüt karakterine hayat veren başarılı oyuncu zaten Bülent diziye veda ediyor. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Güle güle, hoşçakalın.